Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün tavukların yanına geldim. Ee, yem vereceğim, su vereceğim. Günlük rutin işlerimi yapacağım. Ördekler de burada. Önce bir sularını değiştireyim. Arkadaşlar e, tavuklarda yenilik görebilirsiniz. Yeni tavuklar getirdik. Yani bazılarını sattık, bazılarını yeni getirdik. Tavuklara şöyle bir bakıyorum eksik olan var mı yok mu diye. Bu da burada yumurtaların üstüne oturmuş arkadaşlar. Dün de oturmuştu. Ben dedim belki hani gurktur. Gurk değildi. Boş yere tavuğu kaldırdım arkadaşlar. Bunları dışarıya çıkartayım. Birazdan yem vereceğim için. Hepsini avluya çıkartayım. Şurada doldu. Evet arkadaşlar, ee, bu fark ettiyseniz yeni bir köpek. Ee, bunun videosu gelecek. Bunun buna ayrı özel bir video çekeceğim. Evet, buranın anahtarı. Kapıyı açalım.
Tavuklara şimdi yem götüreceğim. Bir önce bir kuşlara bakayım arkadaşlar. İyi kuşlar iyi. Arkadaşlar ampul çektim bu kuşların içine. Onu da sabah olduğu için şimdi çektim. Fişini çektim. Ampulü böyle karşı odadan çektim. Bir odaya da bakalım. Arkadaşlar bunlar benim Hint bülbüllerim. Bunlara da yuva yapmaları için e, eşya ip attım. Şimdi iplerle oynuyorlar. Yuvayı düzenliyorlar. Burada da böyle küçük bir Hint bülbülüm var. Ee, diğer teki öldü arkadaşlar. Diğer teki öldü. O da kaldı. Ee, diğer tekini erkek öldürdü arkadaşlar. Ee, yuva yapıyorlar. Ee, dişiyle çiftleştiği için bunlar da yanına gidince işte erkek öldürmüş diğerini. Bunu düzeltirim sonra. Şimdi tavuklara yem götüreceğim. Evet, tasım burada değil, burada. Şimdi tavuklara yem vereceğim arkadaşlar. Gel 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 gel. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Tavukların da yemlerini verdim arkadaşlar. Köpeğin suyu bitmiş. Köpeğe de su vereyim. Köpeğin de suyu bitmiş arkadaşlar. Ona da bir su verdik.
Arkadaşlar tavukların çoğu yeni. Hemen hemen hepsi yeni. Bunlara da bakalım yemleri suları var mı diye. Var. Arkadaşlar bu tavuk kör. Önünü görmüyor. İki gözüyle de görmüyor. Kör bir tavuk. Elle besliyorum ben bu tavuğu. Kafası kapatalım. Arkadaşlar bu da sallabaş olmuş. Bu da böyle bir tavuk. Horoz direkt geldi yanına. Şşt. <laughs> Benim elime vurdu arkadaşlar. Yemini düzeltelim. Üstünü tekrardan kapatalım. İndilerden biri yok arkadaşlar. Ona bakıyorum. Heh, o da oradaymış. Üç indimiz var. Bu ördekleri satacağım arkadaşlar. Çünkü çok çok ses çıkartıyorlar. Aşırı rahatsız oluyorum. Bu ördekleri satacağım. Şimdi tekrardan bir yukarıya çıkalım. Bir bu kuşlara da bakalım. Bunlar hasta kuşlarda arkadaşlar. Bunların tekrardan biri ölmüş. Bu tek kaldığı için bunu da burada bırakamam. Bunu da diğerlerinin yanına atayım. Burasını daha yeni görüyorum arkadaşlar. Bunu da bunların yanına atayım. Kuşlar da böyle arkadaşlar. Sende bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar bunun dişi mi erkek mi olduğunu bilmiyorum. Ee, kardeşi erkek, kardeşi bu. Bu da arada bir kur yapıyor. Ama dişi mi erkek mi olduğunu bilmiyorum. Şu an şimdi tüylekte. Tüylekten çıkacak.
Bunlar da yuvadan atlamış arkadaşlar. Kendileri atlamış. Ama babaları yine besliyor. Güzel besliyor babaları yine. Bunlar da böyle arkadaşlar. Kendileri yuvadan atlamış arkadaşlar. Anne beslemiyor ama babaları besliyor yine de. Ee, bu kuşları da yeni aldım. Biri bu. Arka tepe beyaz. Biri de bu arkadaşlar. Düz beyaz. Yeni aldığım başka kuş, işte o hasta kuşu aldım. Bunun çifti bu. Kardeşi bu. Bu çok güzel bir beyaz arkadaşlar. İşte bu düzelirse kardeşiyle beraber tekrardan çift olacak. Ha, eğer şayet düzelmezse e, bu zaten hasta değil. Biraz keyifsiz. E, onunla çift yapacağım arkadaşlar. Sadece bu açıkta kalıyor. Bunu da tekrardan satarım. Hani büyük, büyütüp satmayı düşünüyorum. Bu da burada ölmüş. Onu da şimdi çöpe atarım. Suları bunlara, suları az kalmış. Bunu yeni buraya attım arkadaşlar. Ee, kardeşi ölmüş. Buna da yem su vereceğim. Hatta bu suluklardan birini buraya atacağım. Çünkü bunlar ağzı geniş olduğu için içebiliyor, yani görebiliyor, içiyor. O yüzden bunlardan birini atacağım oraya. Bu kablo kuşlara giden elektriğin kablosu. Biraz fazla bu kablo. Bunu buradan tekrardan ayırmayı düşünüyorum. Artık bakacağız daha duruma göre. Ee, bu odaya da bir ampul çekmeyi düşünüyorum. Şöyle bir balıklara da bakalım. Balıklar da böyle arkadaşlar. Bir şey de gözükmüyor. Heh. Diğer de burada arkadaşlar erkek. Bu ikisi hala doğurmadı. Bunlar daha doğurmadı arkadaşlar. Karınlar şiş şiş olmuş ama doğurmadı hala. Bunlara da yem atalım. Bunlara da biraz yem atalım arkadaşlar.
Bunlara da yemlerini verdik. Bunları böyle bırakalım. Ondan sonra sonra başka yapılacak iş kalmadı arkadaşlar. Videoda bayağı bir uzamış, on üç dakika olmuş. Arkadaşlar benim günlük rutin işlerim hani bu. E, tavuklarla işte uğraşıyorum. Hay, burada bu buranın altında arkadaşlar inekler var. İneklerin içine giriyorum, hani yemlerini, sularını falan ben veriyorum, ben sağıyorum. İnekler babamın arkadaşlar. İnekler benim değil, sadece babama hani yardım ediyorum. Tekrardan bir kuşlara bakayım. Bunlar da bu şabap da yumurtlayacak arkadaşlar. Görüyorsunuz sırtı kalkmış. Kuyruğun tam başlangıç yeri yukarıya doğru eğim vermiş. Diğeri de yumurtlayacak. Şu kasanın içindeki de yumurtlayacak. Çifti de bu arkadaşlar. Bir çift bu. Bununla beraber bununla bu çift. Şebaplar zaten biliyorsunuz birbirleriyle çift. İşte bir şebap bu, bir şebap bu. Ondan sonra bu üstteki kasadakiler de çift. Bu üç takım yumurtaya hazırlanıyor arkadaşlar. İşte bunlar yumurtlayacak. Eğer bu sene yetişirse bununla bu da yumurtlayacak arkadaşlar. Daha hani tam büyümemişler. Yetişirse yumurtlayacak. Buna da kızışmış bir dişi atarsaksa bu da hemen dişi yumurtlatır. İşte onun kardeşi bu arkadaşlar. Bilmiyorum hani dişi mi erkek mi. Bazenleri dişilere kur yapıyor. Daha bakacağız. Daha belli değil. Ee, açıkta kalan bir kuşum da bu arkadaşlar. Şu. Ee, o da odada vuruyor arkadaşlar. Yuvarlama olmuş. Hani daima takla atıyor. Hiç uçmuyor arkadaşlar. İşte ona da güzel bir çift getirince kuşlar tamam olacak arkadaşlar.
Hepsi tamam olacak. Her şey düzene giriyor yavaş yavaş. Ee, buraya beyaz ampul attım arkadaşlar. Şimdilik attım, hani kışın o beyaz ampulü sökeceğim. Ee, yerine sarı ampul, eski ampullerden takacağım. Sarı ampul içeriye ısı da verdiği için ısı da atıyor hani etrafına. O yüzden sarı ampul vereceğim içeriye. Bunlar da böyle arkadaşlar. Erkeğin ağzında da az önce tekrardan ip vardı. Ben girince bıraktı. Fazla rahatsız etmeyeyim. E, ipleri buraya taşımışlar arkadaşlar. Olmazsa ben bu tüneyi buradan sök sökeceğim. Çünkü ipleri hepsini bu tüneyin üstüne taşımışlar. Tünek burada kalırsa tüneyin üstünde yuva yaparlar. E, yuvalak takmışım. Yuvalığı beğenmediler galiba. Bir şey anlamadım ben. Bu yavruya da şimdi yem su verdim arkadaşlar. Bunun çifti öldü. Kuşlar böyle arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.